Yaşam, bir mucize. Bu mucizenin yaratılış öyküsü anne karnında mükemmel bir uyumla başlar. İçeride her şey uyumla işlerken dışarıda da annenin rahat ettirilmesi çok önemlidir. Doğum, bir bebeğin hayata bağlandığı ilk ve en önemli andır. Annenin huzuru, bebeğin huzurudur. Ve devrim niteliğinde bir buluş. Dikey doğum koltuğu. Öze dönüş yolculuğu. Modern teknolojinin sunduğu dikey doğum ile kadının özünü keşfedişi. Yeni bir çağın başlangıcı. Ağrısız, kesisiz, dikişsiz doğumun müjdecisi. Annenin anatomik yapısına en uygun dizayn. Doğum sürecinde annenin ve bebeğin maksimum konforunu karşılayan bir buluş. Güvenli bir zihin, gevşemiş bir beden artık mümkün. Dikey doğum koltuğunda kontrol annede. Anne daha özgür ve güvende. Dikey doğum koltuğunda anne uyuyabilir, çömelebilir, bebeğini itmek istediğinde en uygun pozisyona kolaylıkla gelir. Kasılmalarda dikey pozisyon alan anne, uyuma hissi geldiğinde koltuğu geriye yatırarak ihtiyacı olan dinlenmeyi tek tuşla sağlar. Sırt ve oturma kısımlarındaki masaj ve ısıtma sistemi sayesinde anne kolaylıkla rahatlar ve gevşer. Bu yolculuğun en önemli destekçileri olan doktorlar ve ebeler için de büyük rahatlık sağlayan dikey doğum koltuğu yükselip alçalabilir. Gerektiğinde klasik bir doğum yatağına dönüşebilir. Bu sistematiğiyle muayene veya müdahalelerde en hızlı ve en rahat konuma kolaylıkla gelir. Dikey doğum koltuğunda annelerin korkulu rüyası olan çatala çıkma son bulur. Tamamıyla huzurlu ve korkularından arınmış olan anne, dikey doğum koltuğunun sağladığı konfor sayesinde yorulmadan çömelir. Bu pozisyonla annenin doğum kanalı en esnek ve açık şekle gelir. Esneyen doğum kanalıyla kesi ve yırtık riski azalır. Anne dikey doğum koltuğundayken bebek yolunda güvenle ve kolaylıkla ilerler. Bebeğe giden kan akımında azalma olmaz. Karın içi itme gücü artar, doğum hızlanır. Dikey doğum koltuğu ile anneler bu mucizenin keyfini çıkarırken, huzurlu ve güvenli bir bebek daha dünyaya gelir. TÜBİTAK desteğiyle hayata geçirilen ödüllü proje Dikey Doğum Koltuğu tüm annelere armağan olsun.